Nedeni de Metin'in çok açık olması, direkt suyu söylemesi falan.
Tabii.
Kes.
Çünkü tüm erkekler
Aa aşkım bu.
Ama ama şöyle e, Fatih de bana açık olmuş kızlar. Ben de izleyince gördüm. Çağırırken diyor ki ben hoşlanıyorum. Belis çağırmak istiyorum diyor. Zaten bu, e, diğerki bölümlerde de Fatih benden gıcık almaya başlıyor. Çünkü zaten Büşra bunu Kırmızı Oda'ya çağırmış. Kırmızı Oda'dan sonra Öykü Hanım soruyor, diyor ki e, Fatih diyor ne düşünüyorsun hani Büşra ile ilgili? E, benim aklımda iki kişi var şu an, bakacağım diyor. Kim diğer ikinci diyor. Kır, diğer Kırmızı Oda mı Belis mi yani diyor. Evet Öykü Hanım diyor. Şimdi benden bir ışık göremeyince ben de o sıra barış yarışında mücadele ederken o da e, payına düşen Büşra oldu herhalde.
İşte tam olarak öyle oldu. Bak gerçekten öyle. Bak bunu kanıtlayamam ama çok eminim. Yani Fatih bu yayına çıkıp dese ki ya Berkay yanlış düşünüyorsun öyle bir şey yok dese bile inanmam bak o kadar söylüyorum.
Aynen ya, kimse zaten inanmadı aşkım ona Büşra'ya. Kendi gitmedi, Büşra çağırdı onu zaten biliyorsun.
İmkanı dahilinde değil. Evet. Bak zamanla da Büşra oturup Fatih Fatih diye ağlayacak. Bak hissettiklerimi söylüyorum. Hiçbir bok bilmiyorum arkadaşlar gerçekten.